Bizdeki hani sosyal mesafe stüdyolar arası mesafe oluyor. Değerli konuklarımız Ankara stüdyomuzda. Benim hocam Yayınları matematik öğretmeni, aynı zamanda matematik zümre başkanı Sayın İlyas Güneş hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocamıza hoş geldin diyoruz. Diğer değerli konuğumuz yine benim hocam Yayınları Türkçe öğretmeni, aynı zamanda Türkçe Zümre Başkanı Sayın Kadir Gümüş hocamız da bizlerle birlikte. Değerli hocama da hoş geldin diyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ve şimdi müfredat ve ortak bir soru olsun. Önce ben İlyas hocamdan, sonra da Kadir hocamdan rica edeyim. Hem de zamanı elverişli kullanmak açısından. Müfredat ve kazanımlar açıklandı. Önce matematik açısından, sonra da Türkçe açısından bunu nasıl yorumluyoruz? Buyurun efendim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Birinci olarak tabii ki bu yılın özel bir yıl. Yani nedir? İşte kendi evlerimizde tecrit ettiğimiz, yani kendimizi biraz da böyle yalıtımlı bir pozisyonda sınava hazırlanıyoruz. Bu yılın kazanımlarında şöyle bir durum var. Özellikle YÖK Başkanı ve Milli Eğitim işte bir arada böyle konuşmalarından sonra belli bir konuda mutabık kalındı. Nedir bu? İşte ikinci dönemin konuları, özellikle AYT konularından ikinci dönemin konuları çıkmayacak. Bu ne demektir? Matematik adına bizim için ağır olan konular limit, türev, integral kısmı yok. Yani bu da öğrencilerin özellikle AYT kısmında ciddi anlamda bir hafiflemeye neden oldu. Yani bu aslında nedir? Bir nevi bir avantajdır. Yani TYT'de böyle bir durum yok. TYT'deki kazanımların hepsi aynen geçerli ama AYT kısmında ciddi bir hafifleme var. Bunu öğrencimiz eğer iyi bir şekilde çalışırsa yani çok rahat bir şekilde yani artı bir duruma geçebilir. Yani avantajlı bir durum aslında ve biliyorsunuz YÖK Başkanımız da bununla ilgili ciddi açıklama yaptı, iyi de bir açıklama yaptılar. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanımız da bunu destekledi ve Milli Eğitim Bakanımızın zaten çağrısıyla bu oldu. Nedir bu? İşte ikinci dönem konuları olmayacak ve öğrenciler bu sene özel bir yıl olduğu için daha kolay. Yani sorular birazcık daha standardın dışında, yani önceki yıllar gibi değil de daha kolay geleceğini düşünüyorum. Onun için özellikle birinci dönem kazanımları bizim için ciddi anlamda önemli. Yani AYT açısından kolay bir sınav olacak. Öğrencilerimiz endişelenmesinler. Yapmaları gereken nedir? Evlerinde belli bir amaç, belli bir hedef gözetip bu amaca ve hedefe uygun bir şekilde plan programlarını yapmaları. Yani konular şimdiden başlayan bir öğrenci bile çok rahat bir şekilde yetiştirebilir. Çünkü sınav biliyorsunuz bir ay uzatıldı. Yani şu an sınava yaklaşık 106 gün var. 106 günde TYT ve AYT adına, matematik adına birçok şey halledilebilir. Yani kendilerine güvensinler, emin olsunlar. Bu kazanımlar bizler için gerçekten azaltılmış ve hafifletilmiş bir kazanımdır. Ve bizim açımızdan da faydalıdır. Yani iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Peki Kadir hocam, Türkçe cephesindeki durum nedir?
Sadık Bey, öncelikle iyi yayınlar. Türkçe cephesinde zaten TYT Türkçe'de hiçbir değişiklik yok. Bildiğimiz üzere TYT sadece 9. sınıf ve 10. sınıf konularını kapsar. Bu yüzden TYT'den geçen yıllarda ne sorumlularsa aynen sorumlular. Zerre bir değişiklik yoktur. Lakin bizim Türkçenin yine kardeşi olan, yine kendimizin anlattığı Türk Dili ve Edebiyatı'nda küçük çapta sadece söylev, hani nutuk olarak geçen ve deneme gibi çok küçük birkaç konu çıkartıldı. Yani bu da bizim açımızdan çok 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 büyük bir ehemmiyet arz etmiyor. Hani videolarımızda bile zaten toplasanız 3-4 dakikada anlatıyoruz. Türk Edebiyatı'nda roman ve Türk Edebiyatı'nda tiyatrodan zaten 11 sınıf kazanımlarında yer aldığı için çok büyük bir çıkartma yok. Ve öğrencilerimiz bence bunu avantaja dönüştürebilirler. Biliyorsunuz başımızda hani koronavirüs belası var. Bununla savaşıyoruz aynı zamanda. Hani herkes kendini tecrit etti evinde. Zaten şöyle bir durum vardı. Kıymetli öğrencilerime sesleniyorum buradan. Türkiye'deki tüm öğrencilere. Şöyle bir durum vardı. Nisan ayı gelince herkes rapor almaya çalışıyordu. Kendini her şeyden soyutlamaya çalışıyordu. Her şekilde kendini eve kapatmaya çalışıyordu. Buyurun. Bunu devlet yaptı. Kendileri yapmadı. Hiçbir yerden rapor almak zorunda değiller. Hem okula gidiyoruz, oradan dershaneye gidiyoruz, yoruluyoruz diyorlardı. Yorulmak zorunda da değiller. TYT Türkçe aynen geçerli. Edebiyatta birkaç değişiklik var ama o da büyük bir hani önem arz etmiyor. Dolayısıyla evlerinde tamamen kapanıp kendilerini tecrit edip rahatlıkla çalışabilirler. Yani öğrencilerimiz açısından bence burada bir kayıp yok. Bu dezavantajı bir avantaja rahatlıkla çevirebilirler. Çevireceklerdir de çünkü bir sürü uzaktan eğitim avantajı var. Eskiden yoktu. Hani benim zamanımda ben kitaptan çalışmak zorundaydım ama şimdi EBA var, YouTube'da videolar var. Sadece bizim videolar değil, bir sürü platformun yayımladığı videolar var. Bence bunu avantaja çevirebilirler. Bence motivasyon kaybına gerek yok. Doğru çalışmayı bildikten sonra sonuna kadar rahatlıkla yürüyebileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Şimdi gerek LGS'de gerekse üniversite sınavında güncel durumlar, güncel konular, gündemdeki konular takip ediliyor ve bunlardan da soru çıkıyor. Eminim ki bir soru kesin. O da biyolojide bu Covid-19'a, korona ile ilgili bir soru gelecek. Dolayısıyla lise giriş sınavında ve üniversite giriş sınavında adayların buna hazırlık yapmalarında bence yarar var. Aklıma geldi, şimdi paylaşayım dedim. Peki değerli İlyas Hocam, şimdi Haziran'dan Temmuz'a ertelendi. Yani bir aylık bir erteleme oldu. Baktığımız zaman hoş bir durum gibi gözüküyor. Yani oh ne güzel, bir ay daha kazandık. Ama öbür taraftan bir ay daha sıkıntı da devam ediyor. Evdeki durumlar, siz öğrencilerle sürekli uzaktan irtibat halindesiniz. Ve takipçileriniz de oldukça fazla.
Evdeki durumlar nasıl? Siz bunları yakından da tartabiliyorsunuz. Ne dersiniz?
Tabii ki şimdi şöyle bir durum var. Yani sınavın aslında uzaması çalışmayan öğrenciler için, yani umudunu yitiren öğrenciler için bu dönemde, yani özellikle biliyorsunuz ikinci dönem itibariyle eksik olan öğrenciler bir sonraki yıla yani artık ona göre çalışmaya başlıyorlar. Ama şu anki durum bizim için avantajlı bir durum. Yani YKS öğrencileri zaten bu duruma alışkın. Kadir Hocam da söylediği gibi biz zaten bu dönemlerde ne yapıyoruz? İşte raporlar alıyoruz, okula gitmiyoruz ve eksiklerimizi bilinçli öğrenciler için söylüyorum. Bu dönemlerde artık kendilerini biraz daha böyle kamp havasını alıyorlardı. Şimdi çalışmayan öğrenci için özellikle gelen mesajlar üzerinde söylüyorum. Yani şu an çalışmayan kitle harekete geçti. Niye? Çünkü sınavın ertelendiği gün öğrenciler eminim çalışmayan kitle yani oynamaya başlamıştır o gün içerisinde söylüyorum. Çünkü ertelenme, yani bu sınav ertelendi ve benim bir zamanım var. Bu zamana göre de eksiklerimi çok rahat bir şekilde kapatırım havasına girdi. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani ellerinde belli bir zaman var. Bu zamanı başında da söylemiş olduğum gibi önce eksiklerini belirleyip bu eksiklere göre öğrenci hareket ederse çok rahat bir şekilde kapatır. Çünkü biliyorsunuz açıklamalar da yapıldı. Yani çok ciddi konular yok. Bu konuları çıkarttığımız zaman zaten AYT kısmında söylüyorum. Çok da bir konu kalmıyor ve eksikleri çok rahat bir şekilde kapatabileceklerini artık düşünüyorlar. Kendilerine bir güven geldi. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Motivasyonlarını kesinlikle düşürmemeleri lazım. Yani motivasyon en üst düzeyde olacak ve yani yapmaları gereken kendilerini özellikle haberlerden, yani şu anki durumdan birazcık daha böyle yalıtmaları, yani çok alaka şey olmamaları gerekiyor. Yani gündemle haşır neşir olmamaları gerekiyor. Eğer ki sınava odaklanırlarsa sonucunda ciddi anlamda başarılı olacaklarını ben düşünüyorum.
Evet. Tabii ki bazı konular bilhassa hani matematikte veya fen bilimlerinde bazı konular ağırlıklı zor dediğimiz konular ayıklandı. İkinci dönem olmadığı için ama neticede ayıklansa da ayıklanmasa da bu bir sıralama seçme sınavı. Dolayısıyla elimizde kalanlarla yine bir eleme yapılacak. Elimizdeki kalanları bizim çok iyi çalışmamız gerekiyor bu son dönemde. Bilhassa Türkçe için evet bir değişiklik olmadı ama yıllara göre baktığımızda paragraflar gittikçe uzamaya başladı. Hiç olmazsa evdeysek, hiç olmazsa sınava hazırlanıyorsak bol bol da kitap okuyalım, bol bol da roman hikaye okuyalım. Ne dersiniz Kadir Hocam?
Sadık Bey, kesinlikle size katılıyorum. Özellikle son dönemde çıkan sorular klasik paragrafın dışında, ÖSYM'nin daha önceki sorduğu soru kalıplarının dışında bilimsel metinlerle paragraf, artık bilimsel metinlerle paragraf soruyorlar. Ve bu yüzden bizim kendimizi biraz daha felsefi kitaplara, makalelere, evde kaldığımız zaman içerisinde bol paragraf sorusu çözelim ve kendimizi buna verelim. Sadık Bey, bir de ülkemizde benim gördüğüm sıkıntılardan birisi de Acaba biz soru çözmeyi ya da ders çalışmayı gerçekten biliyor muyuz? Yani soru çözmek şu değildir. Mesela önümüze bir test aldıktan sonra artı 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 koyup sonra bazılarını eksi koyup sonra iki tane ters yanlış yapmışım bu testte deyip bunu buruşturup çöp atmak değildir.
Çok güzel.
Eğer ben burada iki tane yanlış yaptıysam bu konulara ben dönmeliyim tekrar. Ya da ben deneme sınavını bol çözülmesini neden öneriyorum? Çünkü deneme sınavı, bir tane deneme sınavı baştan sona genel tekrar demektir. Ben o deneme sınavını çözdükten sonra baktım 8 tane yanlış yapmışım. 8 yanlıştan konularımı belirlemeliyim. O konulara dönüş yapmalıyım. O konulara dönüş yapıp oradaki konu eksiklerimi giderdikten sonra yoluma devam etmeliyim. Bence öğreneceğimiz bu şekilde yürürlerse fayda görürler. Yani burada her şey ders çalışmak ya da eve kapanmak değil. Nasıl ders çalışacağını bilmek. Benim çabam genelde hem ders videolarımda, benim hocamdaki ders videolarımda hem şahsi hesaplarımda hep bunu söylüyorum. Ne diyorum? Doğru ders çalışalım. Sadık Bey, siz de zaten aynı şeyi özellikle öğrencilerimize öneriyorsunuz. Özellikle rehberlik birimleri de özellikle bunu yapıyor. Bence doğru ders çalışmayı öğrendikten sonra çözülmeyecek bir vaka yoktur. TYT'de düşünün, sayısal öğrencisi için bile Türkçenin getirisi %13,3 toplam sınavın. Ki eşit ağırlıkta bu oran daha da artıyor. %35'lere çıkıyor. Ve bence bu şekilde doğru ders çalışmasını bilirsek daha çabuk yol alırız diye düşünüyorum.
Bence çok güzel dedi Kadir Hocam. Hakikaten bunca zamandır hani söylediğim, dile getirdiğim şeyi çok iyi özetlediniz. Yani önemli olan günde şu kadar çok deneme sınavı yapmak, şu kadar çok soru çözmek. Tabii ki bu da yapılsın ama önemli olan yanlışlar kaç tanesi? 1, 2, 3, 5 her neyse. Dönüp onları niye yanlış yaptım? Ya da neyim eksik? Onların telafi edilmesi gerekiyor. Süremiz doldu. Tabii ki uzaktan olunca sürede geldi gitti böyle bir şeyler oluyor, gecikmeler oluyor. İnşallah şu başımızdaki musibeti atlattıktan sonra daha geniş sürede daha rahat programlar, birlikte programlar yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada güzel bir müjdemiz daha var. Bu şeydeki ntv.com.tr'deki eğitim sekmesinin altına koyduğumuz deneme sınavları dün raporunu aldım. Tahminimizin çok ötesinde ilgi çekiyor. Tahminimizin çok ötesinde adaylar, öğrenciler girip o deneme sınavlarını çözmeye çalışıyorlar. Güzel bir haber de benim hocam yayınlarından geldi. Önümüzdeki hafta hem TYT hem AYT hem de KPSS alanlarında benim hocam yayınları bize deneme sınavı sağlayacaklar. Onlardan da yararlanabileceğiz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki Perşembe günü tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.